Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere yarın herkese ücretsiz verilecek ödülleri ve bu ödülleri kazanmak için neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Bu tarzda videoların da devamı için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Ya bir tabii ki de videomuza başlamadan da önce her videoda yaptığımız gibi ilk öncelikle dükkanında insandan içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığıma emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Yani sizlere herkese ücretsiz verilecek ödülleri ve bu ödülleri kazanmak için neler yapmanız gerektiğinden bahsetmeden de önce videoya bir Pro Pass alarak başlamak istiyorum ve Pro Pass'i de Supercell Store sitesinden alacağım arkadaşlar. Nedeni ise hem %30 indirimli hem ekstra 2000 DP hem de abi 850 ID puanı bana kazandıracak. Hemen 379 lira karşılığında Pro Pass'i almak istiyorum ve tabii ki de abi oyunun içerisinden olduğu gibi Supercell Store'dan da bir alışveriş yapmadan önce içerik üyesi kodu destek bölümüne yine ustayı destekleyen yaparak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar ve aynı zamanda yapmış olduğum çekilişleri de kazanabilirsiniz abi. Brawl Pass Plus ve kostüm çekilişlerini benden kazanabilirsiniz diyelim ve bunu hatırlattıktan sonra içerik üyesi kodunu onayla diyelim ve hemen şunu ödeme diyerek bir alalım bakalım. Evet, Pro Pass'i de aldım arkadaşlar. Şimdi geldi mi, ne oldu? Evet, Pro Pass teslim edildi diyor gördüğünüz gibi. Tamam diyelim ve arkadaşlar hemen şuraya gelip Pro Pass'i bir aktifleştirelim ya. Hemen şöyle hocam, Pro Pass'imizi bir aktifleştirebilir miyiz? 3 ay 22 gün diyor. Dünya finali Pro Pass arkadaşlar. Anında 3250 ilerleme de sağladı bana. Oha, bayağı bir ilerleme de sağladı bu arada gerçekten. Gayet tatlı oldu diye düşünüyorum abi. Hemen şuradan arkadaşlar hazır ilerlemişken şuradaki kostümlerimizi de bir sizlerle beraber bir toplayalım abi ya. Bak, Leon'un Pro kostümünü aldık. Gayet tatlı, tamam, güzel. Hemen rozet sprey ve simgesini de aldık abi. İkinci level'a yükselttik. 10.000 altınımızı da cepledik. Hiper şarj keşke açmasaydım. Yanlış yaptım, farkındayım. Çünkü hiper şarjım zaten fulldü. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir aşamalı star hediyesi açalım. Ne verdin? Bir elmas verdin. Hocam ayıptır. Ayıptır, ayıptır, çok ayıptır yani. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Hemen şuraları hızlı bir şekilde toplayıp ücretsiz ödüller, yarın herkese ücretsiz verilecek ödülleri ve bu ödülleri kazanmak için neler yapmanız gerektiğinden hızlıca bahsedeceğim arkadaşlar. Efsanevi star hediyesi ve mük, işte sen busun. Super Ranger Brock sarı geldi. Gayet de tatlı oldu hocam. Bak böyle olunca gerçekten hoşuma gidiyor ya. Böyle ücretsiz kostüm çıkartınca değmem benim keyfime arkadaşlar. Oha, gizemli, neler diyorsun Supercell Bey? Artı 500 kredi mi? Oğlum güne Göktaş şöhreti 3'e çıkmak üzereyim diyeceğim de daha varmış ya. Ama çıkmak üzereyim, harbiden üzereyim, az kaldı ya. Abi bir elmas benim başlayacağım, bir elmasınıza birader ya. Ne bir elması lan? Yine gizemli, ver 500 kredi. Abi 500 kredi verseydin ya. Saldırı efekti geldi arkadaşlar. Bakayım mı? Evet, böyle bir saldırı animasyonu geldi ve bir yükseltme de aldım. Pro kostüm yükseltmesi. Kaplan Leon kostüm yükseltmesi aldık. Kaplan Leon'a çıktı kostümümüz. Birazcık daha şekilli şukullu oldu diyebiliriz. Ve Süper Ender de buradan geldi. Feng'in sprey geldi. Güzel, bak ben böyle kozmetik eşyalar gelince mutlu oluyorum. Niye? Çünkü biriktiriyoruz arkadaşlar. 250 Pro Pass DP'si geldi. Güzel. Nereye kadar ilerleyeceğiz lan? Allah Allah. Neler diyorsun Supercell Beyciğim? Ama bana kredi verirseniz daha mutlu olurum ya. Krediyle daha mutlu olduğumu hissettim şu an. Göktaş şöhreti 3'e çıkmak istiyorum çünkü. Ne verdin? Güç puanı. Abi güç puanından mutlu olmuyorum işte. Bunu anlamadınız mı hala ya? Güç puanı beni mutlu etmiyor kral.
Bir efsanevi daha açmak istiyorum ya. Efsanevi var mı? Aa var vallahi var. Güzel güzel güzel. Efsane bir elmas. Yo 100 mücevher tamam. Şuradan da simgesini aldık yani. Nasıl bir simge bilmiyorum. Bak bu güzelmiş hocam. Papağan simgesi. 1000 kredi ver. Huu, 500 kredi de olur tamam. 1000 kredi verseydi daha iyiydi ama 500 kredi de fena değil arkadaşlar yani şimdi. Bir şey diyemeyeceğim o yüzden. Güzeldi yani, kötü değildi. 250 Pro Pass DP. Abi niye hiç istediğim olmuyor ki ya? Gerçekten neden olmuyor ki ya? Bana birisi bunu anlatsın ya. İstediğim olmayacaksa ben burada neciyim? Bir elmas verdi şaka gibi ya. Verebileceği en kötü şey. Tamam, son olarak buradan da gizemli Star hediyemizi açalım bakalım. Buradan da 500 altın çıktı ve Pro Pass'i de en azından belli bir yere kadar arkadaşlar toplamış oldu. Güzel oldu. Bir de benim burada ödüllerim var. Çok kısa derken bayağı kısaymış. <laughs> Bitti yani. Bu kadar kısa olmasını beklemiyordum tabii. Baya baya kısa varmış harbiden. Tamam. Ödüllerimizi de topladıktan sonra arkadaşlar hemen gelin isterseniz sizlere yarın herkese ücretsiz verilecek ödüller neler ve bu ödülleri kazanmak için neler yapmanız gerekiyor size onlardan bahsetmeye hızlı bir şekilde başlayayım. Öncelikle arkadaşlar yarın herkese ücretsiz ödülleri verecek sitemiz burada gördüğünüz Event Supercell sitesi. Ben bu sitenin linkini bu videonun açıklamalar kısmının en üstüne bırakacağım ve sizler de bu videonun açıklamalar kısmının en üstüne bıraktığım linke tıkladıktan sonra karşınıza bu Event Supercell sayfası gelecek ve sağ üstten arkadaşlar benim bakın oyunların ustası yazan yerden sizler de kendi Supercell ID'lerinizde hesaplarınızı bu siteye aynı benim yaptığım gibi bağlamanız gerekiyor. Az sonra göstereceğim ödülleri kazanmak için ilk öncelikle bu bilgiyi vererek başlamak istedim ve ikinci olarak ise yarın herkese ücretsiz verilecek ödüller dedik. Peki yarın herkese bu ücretsiz verilecek ödüller neler? Buyurun size onları bir tek tek göstermeye başlayayım. Sonrasında ise bu ödülleri kazanmak için neler yapmanız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Burada da gördüğünüz gibi abi yarın herkese ücretsiz verilmeye başlanacak ödülleri görüyorsunuz ve bu ödüller sırasıyla şu şekilde: ücretsiz Pro Pass TP'si, ücretsiz Waffle, ücretsiz Star hediyesi, ücretsiz Cici kutusu ve ücretsiz Exclusive rozet, yani nadir rozet arkadaşlar. Ayrıca bir çekilişle beraber yine şapka gibi fiziki ödüllere katılma hakkı kazanıyorsunuz ve yine tüm tahminleriniz doğru çıkarsa, ki tahmin derken neyi kastettiğimi az sonra göstereceğim. Burada gördüğünüz 10.000 elmasla kazanabiliyorsunuz abi ücretsiz bir şekilde ve yine burada arkadaşlar bir exclusive pin daha var, yani rozet daha var abi. Bunun da nasıl kazanabileceğinizi az sonra sizlere göstereceğim. Ancak dediğim gibi ücretsiz kazanılabilecek yarından itibaren ki ödüller abi burada gördüğünüz ödüller olacak ve bu ödüller de dediğim gibi Event Supercell sitesi üzerinden verilmeye başlanacak. Peki bu ücretsiz ödülleri nasıl kazanabilirsiniz? Ondan sizlere bahsedeyim. Şimdi abi öncelikle baştan peşin peşin söyleyeyim. Az önce gösterdiğim tüm ödülleri kazanmak için asıl ve en önemli olarak yapmanız gereken şey bu kanala, yani Oyunların Ustası kanalına abone olup bildirimleri tümü yapmanız. Çünkü bu az önce gösterdiğim ödüllerin tümü Event sitesindeki yayınlara katılanlara verilecek ve Event sitesinde de ben abi canlı yayında olacağım Oyunların Ustası YouTube kanalı üzerinde arkadaşlar. O yüzden bu az önce gösterdiğim tüm ücretsiz ödülleri kazanmak için asıl yapmanız gereken şey mutlaka Oyunların Ustası kanalına abone olup bildirimleri de tümü yapmanız ki yayın açtığımda arkadaşlar bu yayını kaçırmamış olun ve ödülleri toplamaya başlayın. Ve hemen anlatayım ilk önce arkadaşlar nasıl kazanıldığını. İlk öncelikle Pro Pass DP'leri nasıl kazanılır? Ücretsiz Pro Pass DP'si, ondan bahsedeceğim.
Eğer ki yarınki benim açacağım canlı yayına gelmek istemiyorum. Bakın yarınki yayında burada yazıyor arkadaşlar. 14.45 gördüğünüz gibi 2'yi 45 geçe canlı yayınımız başlayacak. Oyunların Ustası kanalında, bu kanalda ve yarınki yayına gelmek istemiyorsunuz atıyorum ve şimdiden tahmin yap seçeneğine tıklayıp yayına gelmeden tahmin yapmak istiyorsunuz. Kazanabileceğiniz maksimum şey arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi Propes DPS abi. Sadece yarınki yayına gelmezseniz ve tahminlerinizi de önceden yaparsanız ve yayına gelmezseniz yani kazanabileceğiniz tek şey Propes DPS oluyor abi. Ücretsiz bir şekilde. Ama eğer ki yarın benim de açacağım canlı yayına gelirseniz arkadaşlar neler kazanabiliyorsunuz ondan bahsedeyim. Cici kutusu, az önce gösterdiğim özel rozet, ücretsiz waffle, ücretsiz star hediyesi ve ücretsiz daha fazla Propes DPS'ini canlı yayına gelip etkileşimlerde bulunarak kazanabiliyorsunuz. Peki bu etkileşimden kastımız ne? Bakın burada yazıyor arkadaşlar. Canlı yayın sırası, yani benim açacağım canlı yayına geldiğinizde Event sitesinde arkadaşlar işte maç bitimlerinden sonra mesela en iyi oyuncu kim diye sorular soruluyor abi. Onları cevaplamanız. Onun haricinde yine yayın sırasında arkadaşlar ben hangi takım kazanır gibi sorulara sizlere anlık cevap veriyorum. Yine oradaki verdiğimiz anlık cevaplarla yaptığımız doğru tahminler ki bütün soruların doğru cevaplarını sizlere ben Yunus'la beraber söylüyorum abi canlı yayın sırasında. Onun haricinde yine maçlar arasında arkadaşlar Brawl Stars ile ilgili sorular geliyor. Onları da yine doğru cevaplarını %99 oranında sizlere söylüyoruz ve onun haricinde maç sırasında takımlara konfeti patlatıp yine ekstra puanlar ve ekstra etkileşimlerde bulunabiliyorsunuz gibi Brawl Stars'ın yayın sırasında Event sitesinden bizlere sorduğu çeşitli sorulara cevaplar verip yani kısacası canlı yayını izleyip etkileşimlerde bulunup az önce de saydım cici kutusu, ücretsiz waffle, ücretsiz star hediyesi, exclusive yani nadir özel rozeti kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu ekranda da gördüğünüz waffle, star hediyesi, cici kutusu ve exclusive pin yani nadir özel rozeti kazanmak için arkadaşlar mutlaka yarın benim açacağım 14.45'teki canlı yayına gelmeniz gerekiyor abi. Ve dediğim gibi canlı yayında bu kanalda olacak. O yüzden kanala mutlaka canlı yayını kaçırmamak için abone olup bildirimleri de tüm yaptığınızdan emin olun ki bildirimi canlı yayını sizlere gelsin ve 10.000 elmas peki nasıl kazanılıyor arkadaşlar ondan bahsedeyim. Bunu kazanması birazcık daha zor çünkü o canlı yayın sırasında sorulan bütün sorulara doğru cevap vermeniz gerekiyor. Yani doğru tahminlerde bulunmanız gerekiyor. 27 tane totalde tahmin yapabileceğiniz soru varmış abi bu 3 günlük süreç boyunca. Yani sadece yarın değil bu arada arkadaşlar. 28, 29 ve 30 Kasım tarihlerinde olacak canlı yayınlar. O yüzden 3 günlük bir olay yani bu. Yani cuma, cumartesi ve pazar günleri 3 gün boyunca 27 tane tahminde bulunacağınız soru varmış ve bunların 27'sine de doğru cevap verirseniz direktmen hesabınız abi Supercell 10.000 elmas yollayacakmış ki inşallah bunu yaparız ya. Onu sözünü veremeyeceğim. Bütün sorulara doğru cevap verir miyiz bilmiyorum ama bunu da deneyeceğiz arkadaşlar. Bütün sorulara da doğru cevap verip 10.000 elmasla kazanmayı deneyeceğiz. Onu da söyleyeyim ama bunun için söz veremeyeceğim ama diğerlerine %100 kazandırırız arkadaşlar. Sizlere canlı yayın sırasında onun sözünü verebilirim yani. Olaylar da böyle arkadaşlar. Sizlere yarın herkese ücretsiz ödüller verecek siteyi ve bu ödülleri sizlere gösterdim. Onun haricinde bu ödülleri kazanmak için neler yapmanız gerektiğinden de bahsettim. Ha bir de ekstra söylemediğim bir şey var arkadaşlar. Eğer ki bu 3 günlük süreç boyuncaki yayınlarda, Dünya Şampiyonası yayınlarında, yani 28, 29 ve 30 Kasım'daki yayınlarda, benim açacağım canlı yayınlarda, eğer ki arkadaşlar bu canlı yayınlara gelip 10 tane soruya doğru cevap verirseniz Direktmen buradaki şapka gibi böyle fiziki ödülleri kazanabileceğiniz çekilişe katılabiliyorsunuz abi ve bu çekilişe 25 kişi kazanacakmış sadece. Yani oraya girerseniz yani burada 10 tane her türlü doğru cevap veririz arkadaşlar sorulara ve çekilişe adımızı yazdırırız ama hani buradaki 25 kişi seçilecekmiş buradaki fiziki ödülleri gönderme açısından. Bu fiziki ödülleri gönderilecek 25 kişi içinden birisi seçilir misiniz? O Brawl Stars'a kalmış yani o kadar şanslı mısınızdır bilmiyorum ama en azından bu çekilişe de otomatik olarak katıldırırız yani siz o canlı yayın sırasında 10 tane soruya her türlü doğru cevap verip buna katılabilirsiniz arkadaşlar o canlı yayınlara gelip. Ancak dediğim gibi orada durum birazcık farklı. Katılsanız bile sadece 25 kişi seçecek. Yani belki milyonlarca insan katılacak ve içinden sadece Brawl Stars ekibi 25 kişi seçecek. O yüzden orada artık benim yapabileceğim bir şey yok. O tamamen sizin şansınıza bağlı. Seçilen 25 kişi içinden çıkarsanız hayırlı uğurlu olsun derim. Bir şey diyemem ama 10 tane soruya doğru cevap verdirtip her türlü size buradaki fiziki ürünlere çekilişine katılma hakkını kazandırırız. Onu da söyleyeyim sizlere alt dipnot olarak. Ve son olarak buradaki rozet abi sadece İsveç'teki o dünya finallerine fiziki olarak katılan kişilere verilecekmiş. Onu da sizlere söylemiş olayım. Ama bize muhtemelen bu rozetin abi linkini atarlar 3-5 tane. Ben de sizlere o rozet linkini yine canlı yayınlarda atmış olurum ki canlı yayınlara gelerek arkadaşlar yani Brawl Stars'ın herkese ücretsiz verdiği bu ödüllerin yanı sıra yine benle Yunus da arkadaşlar o canlı yayınlar sırasında bir sürü sizlere kostüm linkleri atacağız abi. Canlı yayını izlemeye gelenlere chat kısmına bir sürü kostüm linki atacağız. Ve kostümlerimizin bazıları da oyuncu Bibi gibi gizemli kostümler olacak. Yani büyük güzel kostümler olacak. Pahalı kostümler olacak. O yüzden de kesinlikle canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Yani bunların mesela bu ekrandaki ödülleri beğenmiyorsanız bile ki beğenilmeyecek ödüller değil. Ben de canlı yayın sırasında bu dünya finalleri canlı yayını sırasında canlı yayının chat kısmına kostüm linkleri atacağız arkadaşlar ve atacağımız kostüm linklerinin içerisinde oyuncu Bibi gibi gizemli kostüm linkleri de olacak. O yüzden kesinlikle canlı yayınlara gelmeyi unutmayın yani. Bu fırsat kaçmaz hocam. Bir sürü ücretsiz ödül kazanabileceksiniz. Cuma, cumartesi ve pazar günkü benim de açacağım canlı yayınlarda diyelim ve yani hazır sizlere Brawl Stars dünya finallerinden ve bu dünya finali yayınlarından kazanılabilecek ücretsiz ödüllerden de bahsetmişken şu an ekranda Brawl Stars dünya finallerinin grup aşamalarını görüyorsunuz ve bu grup aşamalarına katılan takımların arasında da D grubunda yer alan bir Türk takımı olan FUT eSport da var ve temsilcimizin rakipleri Zeta Division, STMN ve Supermassive gibi zorlu rakiplerden oluşuyor. Ve siz de arkadaşlar temsilcimiz FUT'u dünya finalleri yolunda desteklemek isterseniz hem oyunun içerisinden hem de Supercell Store'dan abi FUT'un rozetini alabilirsiniz ya da burada gördüğünüz profil simgesini alarak destek olabilirsiniz ya da abi burada gördüğünüz yine FUT'un spreyini de alarak FUT'a dünya finalleri yolunda dediğim gibi destek olmuş olursunuz diyelim ve buradan temsilcimiz FUT'a da dünya finalleri yolunda başarılar diledikten sonra ben bir videonun da arkadaşlar burada sonuna geliyorum. Yarınki yayında görüşünce de kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yayınlar 28, 29 ve 30 Kasım tarihleri olacak. Yani 3 günlük bir yayın periyodu olacak. Bu ücretsiz ödülleri kazanmak için gerçekten güzel ücretsiz ödüller var. Canlı yayınları ben sizlere sunacağım arkadaşlar. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Kaçırmak istemezsiniz bu ödülleri ve canlı yayınlar sırasında da dediğim gibi Yunus'la sizlere kostüm linkleri atacağız abi. Chat'e gelenlere, yayına gelenlere chat bölümünden bu ücretsiz ödül veren, ücretsiz kostüm veren linkleri de atacağız dediğim gibi. Bakalım daha başka ödüller de olabilir artık. Orada İsveç'te sunacağız canlı yayınları. Orada bizlere vereceği ödülleri de sizlere yine dağıtmış oluruz diyelim ve ben dediğim gibi bir Brawl Stars videosundan sonuna geleyim. Başka da Brawl Stars önlerine görüşecek. Kendinize de iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.